Otur Happy. Aferin oğlum. Nasılsın Happy? Otur aşkım, otur. Otur önce. Otur. Kaldır bakayım bacağını. Bacağını kaldır oğlum. Kaldır pati. Pati böyle. Patiyi göster. Aferin. Aferin güzelime. Aferin yakışıklıma. Nasılsın Happy? İyi misin? Kuyruğu indir. İndir kuyruğu. Kuyruğu düzelt. Düzgün otur. Doğru otur Happy. Happy düzgün otur. Güzel otur. Evet. Gel bakalım. Otur bekle. Otur bekle. Aferin. Aferin benim yakışıklıma. Aferin benim yakışıklıma. Aferin benim güzelime. Aferin benim bir taneme. Aferin benim tatlışıma. Aferin tatlıma benim. Aferin, aferin, aferin. Afiyet olsun Happy. Sağ ol diyeceksin. Sağ ol. Sağ ol diyeceksin. Geç, geç yemeğini ye. Afiyet olsun Happy. Afiyet olsun Happy. Zıplama, hayır. Tamam, gel buraya koyalım. Burada yağmurda ıslanmadan ye. Gel. Afiyet olsun Happy. Geç otur. Otur Happy. Happy otur. Otur. Düzgünce otur. Happy'cim, Happy'cim otur. Happy ne yapıyorsun? Kızım ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Aşkım tamam, kucaklamak istiyorum, biliyorum biliyorum. Gel. Gel yemeğini ye. Gel yemeğini ye. Babacım yemek burada. Yağmurda ıslanmasın, tamam. Otur. Happy tamam. Happy. Tamam aşkım. Babacım. Gel. Tamam otur. Bu ne şimdi? Bu ne? Happy bu ne? Bu ne? Bu ne yani bu? Ne anladım ben? Tamam otur. Otur tamam. Otur, ben eve gidiyorum. Yemeğini ye. Ondan sonra geleceğim. Tuvalet için dışarı gideceksin. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı Happy? Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Aferin sana. Aferin Happy. Tamam geç yerine. Tamam. Aferin, geç yerine. Git. Git şimdi. Git yemeğini ye. Git yemeğini ye. Git. Git. Tamam git. Afiyet olsun Happy. Afiyet olsun. Baba eve gidiyor, tamam mı? Hadi görüşürüz.